LaLiLu sunar. Ne giymemelisiniz projesi için oyuncu seçmesi. Şehrin sokaklarında bir kız yürüyordu. Acelem yok. Belki biraz kahve alırım. İşte o an ünlü stilist Charles Bank onu fark etti. İlginç görünüyor. O zamanlar programımız için bir yıldız arıyorduk. O kızı gördüm ve düşündüm ki evet, bu o. Bayan, sizinle bir saniye konuşabilir miyim? Arkamı döndüm ve Charles Banks'in ta kendisini gördüm. Gözlerime inanamadım. Sizinle Giymemelisiniz programına katılmaya davet ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Aa, birkaç bölüm izlemiştim. Siz gerçek bir profesyonelsiniz. Çok isterim. Çocuklar, çekime başlıyoruz. Nasıl hayır diyebilirdim ki? Böyle bir fırsat hayatta bir kez karşınıza çıkar. Gergindim ama çok heyecanlıydım. Çekim ekibi zaten burada. Lara, kamera hazır mı? Evet. Kayıt. Yeni bölümümüz için bir kahraman bulduk. Daha gidecek çok yolu var ama Charles Banks her şeyi yapabileceğine inanıyor. Bu kızdan şahsen ben sorumlu olacağım. Bana olanlara inanamıyorum. Sadece kahve almaya çıkmıştım. Ve şimdi buradayım. Evet, her şeye hazırım. Bu akıllara durgunluk veren bir dönüşüm olacak. Sesi açın ve başlayalım. Ekip ve Vicky eski kıyafetlerinden kurtulacakları yere gidiyorlar. Eski kıyafetler için bir kova yapalım. Kapaklı bir plastik bardağa ihtiyacımız var. Kovayı pembeye boyayalım. Kapakta yuvarlak bir açıklık keselim. Lila rengi akrilik boya ile kaplayalım. Bir şablon yapalım. Şeffaf oje uygulayalım ve sim serpelim. Kapağın da parıldaması gerekiyor. Çöp kutusu hazır. Bakalım buraya kaç şey atılacak? Vicky, işte soyunma odası. Çöp kutusundan henüz haber yok. Vicky'nin şok olacağını biliyordum. Şimdilik ipek bir bornoz giymeni isteyeceğim. Tamam, sadece bir dakika. Sonra olanlar... Ah, benim için büyük bir sürpriz oldu. Ama nereye gideceğini görmek istedim. Vicky üstünü değiştirmek için paravanın arkasına geçti. İşi bittiğinde Charles'in kıyafetleriyle dolu bir askılığı vardı. Hazır olduğunu görüyorum. Gardırobunu analiz edelim. Kot, sentetik kumaş, yün. Bu materyalleri kombinlemek zordur. Onları birlikte giymeni tavsiye etmem. Hepsini atmalısın. Ah, ben genelde sabah ilk bulduğum şeyi giyerim. Ve bu benim en sevdiğim elbise.
What?
Çok daha iyi kıyafetler alacaksın, güven bana.
Bu elbise geride kalmalı ve sen de ileri gitmelisin. Tamam mı? Ama çok rahat. Karar şu. Atıyoruz. Ama görüntüleri izlemeye başladığımızda bir şey gördük. Buna inanamayacaksınız. Ne? Vicky elbiseyi geri mi almış? Evet aldım. Biraz utanıyorum. Ama sadece anı olsun diye sakladım. Vicky'nin savaşmadan pes etmeyeceğini söylemiştim. Sorun değil. Yeni tarzını gördüğünde her şeyi unutacak. Yeni bir hayata başlamaya hazır mısın? Evet, hazırım. Himalaya tuzlarını minik bir şişeye dökelim. Bir etiket bağlayalım ve deniz tuzu çıkartması yapıştıralım. Banyo için ihtiyacımız olan şey tam da bu. İkinci bir şişeyi masaj yağıyla dolduralım. Shea yağı cildinize çok iyi gelir. Şu muhteşem banyoya bakın. Kahramanımızı mümkün olduğunca rahat ettirmeye ve tarzının değişmesi için doğru ortamı yapmaya çalıştık. Bu da Betty. O rahatlama dünyasında rehberiniz olacak. Betty havluları asıyor. Sonra banyoyu ılık suyla dolduruyor ve tuzu döküyor ki erimek için yeterli vakti olsun. İşte yıldızımız.
Wow.
Vicky'nin etkilendiğini söyleyebilirsiniz. Şok oldum. Dünyadaki cennet gibiydi. Ve hepsi benim için. Vicky saçlarını açtı, bornozunu çıkardı ve rahatlatıcı spa gününe başladı.
Oh. <laughs>
Betty ayaklarına bakım yaptı. Ve Vicky saçını organik şampuanla yıkadı. Yüzüne bakım yapma zamanı. Fondöten numunesi, serum ve ıslak mendil. Başlayalım. Ağız, gözler ve burun için delikleri olan bir maske keselim.
Wow.
Numuneyi paket olarak kullanalım. Serumu maskeye koyalım ve kapatalım. Paketi çıkartmalarla süsleyelim. Vicky kağıt maskeyi kullandı ve özel gözlüklerini taktı. Çok güzel. Betty Vicky'yi bekliyor. Bir sonraki adım bir masaj. Atmosferi hemen sevdim. Çok huzurlu ve sessiz. Rahatına bak. Endişelerini geride bırak ve işimi yapmama izin ver. Shea yağı kullanacağım. Cildin harika olacak.
Sürekli konuştuk. Vicky çok eğlenceli bir insan. Gerçekten hoş bir sürpriz oldu. İşlemi bir yüz masajıyla tamamlıyorlar. Neden daha önce hiç spa'ya gitmedim ki? Yepyeni bir dünya. Bayıldım. Betty, çok teşekkür ederim. Umarım senin için her şey yolunda gider. Kağıttan şeritler yapalım ve bir sürü sayfa keselim. Sayfalardan bir blok yapalım. Birbirlerine yapıştıralım ve kıskaçla kurumaya bırakalım. Parlak renkli bir kapak herkesi mutlu edecektir. Sayfaları içine yapıştıralım ve defteri bir lastikle kapatalım. Vicky, konfor alanından çıkmanın vakti geldi. Topuklularla yürüyebilir misin? Çok iyi değil. Sandaletleri denedi ama birkaç adım bile atamadı. Düşündüğümden daha zor. Defter düşmemeli. Sırtını düz tut. Sana inanıyorum. Ve kısa bir süre sonra kahramanımız güvenle yürüyordu. İyi iş. Bambu çubuklarından bir elbise askılığı yapalım. Desteğe bir şiş ekleyelim. Altına puantiyeli pembe bir keçeden yapılmış bir raf ekleyelim. Askılığı pembeye boyayalım. Ahşap askılar ekleyelim. İyi haber Vicky. Bütün kıyafetlerini atmadık. Bazıları kaldı. <gasps> Yaşasın. Bu harika. Örneğin bu üstü ve bu pantolonu birlikte giyebilirsin. Çizgiler bacaklarını daha uzun gösterir. Ve parlak sarı sandaletlerle kombinleyebilirsin. Bizim görevimiz sadece Vicky'ye yeni kıyafetler vermek değil, aynı zamanda ona sahip olduğu eşyaları nasıl kombinlenebileceğini öğretmek. Ama bu sandaletlere dikkat etmelisin. Her şeyle giyemezsin.
Aha.
Vicky üzerini değiştirecek. Bize kendi kıyafetlerinden yapılmış iki kombin gösterecek. Sana bir elbise vereceğim, merak etme. Dışarı çıkabilir miyim? Lise balomda bu elbiseyi giymiştim. Hala bana oluyor. İlk kombine bakalım. Biraz abartılı olduğunu düşünüyoruz. Sorunun ne olduğunu anlamıyorum. Vicky, bu elbise anaokuluna dönmek için uygun. Arkadaşlarınla dışarı çıkmak için değil. Gerçekten mi? Ve beyazlar için de çok düz görünüyorsun. Bununla kontrast oluşturacak bir şeye ihtiyacımız var. Uzmanların tavsiyelerini dinlemeye karar verdim. Modayı benden çok daha iyi biliyorlar. Şeffaf defter kabından bir kılıf keselim. Kenarları kapatalım. Bir tarafını açık bırakalım. Kalplerle süsleyelim ve içine bir askı koyalım. Şimdi kıyafetler yeni kalacak. Ona ikinci bir şans verelim mi? Tabii ki. İşte Vicky'nin ikinci kombini.
Vicky tekrar üstünü değiştiriyor. Bu benim en sevdiğim kombinlerden biri. Vicky, bu uzunluğun uzun zaman önce modası geçti. Yakalı ve uzun kollu üst sıcak görünüyor ama etek öyle görünmüyor. Birlikte giyebileceğinden emin değilim. Şimdi yüksek moda atölyemize gidelim. Joanna, yardımına ihtiyacım var. Bugünün yıldızı için bir tarz yapman gerekiyor. Ama onu giyerken rahat olması da gerekiyor. Meydan okumayı kabul ediyorum. Merhaba Vicky. Önce ölçülerini alalım. Joanna'ya bakınca onun bir profesyonel olduğunu hemen anlıyorsunuz. Çok güzel bir figürü var. Bu kadar çok fikrim var ki. Vicky ile çalışmak kolay olacak gibi hissediyorum. Doğru kumaşı seçelim. Belki tek renk bir şeyler olabilir. Hayır, onun baskılı bir şey giymesini istiyoruz. Bunu alacağız. Vicky böyle bir baskıyla harika görünecektir. Ama ona uyacak doğru kıyafetleri seçmelisiniz. Kumaştan birkaç parça keselim. Boynuna bir elbise bağlayacağız. Büyük bir parça kumaşı birkaç kez katlayalım. Eteği giydirip deneyelim ve kısaltalım. Elbise harika görünüyor. Elbisemi görünce neredeyse bayılıyordum. Çiçek desenleri. Hafife almışım. Gördün mü Vicky? Uzun bir etek sadece bacaklarını öne çıkarır. Onları gizlemez. Joanna çok yetenekli. Bana bambaşka bir dünya gösterdi. İkinci bir elbise yapalım. Simli bir tülü böyle büzelim ve büyük bir etek yapalım. Sarı kumaştan ikinci bir katman keselim. Bu çok daha iyi. Büyük sarı bir kurdele yapalım. Kemeri onunla süsleyelim. Sırtı açık bir üst kısım yapalım. Bu gerçek bir şaheser. Joanna kahramanımız için tamamen yeni bir tarz yaptı. Bir adım öne çık. Ve şimdi gözlerini aç. Aman tanrım, çok güzel görünüyorum. Şöyle düşündüm. Bu bir prenses elbisesi mi? Sen zaten bir prensessin Vicky. Bu muhteşem. Ve bana yakışıyor. Bunu hak ediyorsun. Artık tarzımla ilgili fikirlerim değişti. Görüyorum ki sadece rahat değil, aynı zamanda güzel de olmalı. Programımızı tamamladığın için tebrikler. Bu buket senin için. Doğru seçimi yaptın. Bu fırsat için çok minnettarım. Sanki bütün hayallerim gerçek oldu. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.